50 years, 600 dogs have leapt off the bridge.
Bak geliyorlar böyle köpekler. Canlandırmaya bak.
That's a lot of dogs, and no one knows why.
Köpeği bir sikmedikleri kalmış. Aşağı atıyorlar köpeği.
Is there something haunting the bridge? Or is something less mystical at play?
Evet. Bir şey mi var diyor bu.
It was
Bak buradan atlıyorlar abi. Buradan aşağısı 50 metre.
suggested that maybe there was some kind of subsonic frequency.
Şuna bak, topu gördünüz mü orada kocaman?
Stop all these
Şimdi bazıları diyor ki bu köpeklerde diyor subsonic frekanslar oluyor diyor kulaklarında diyor. Aşağıdaki yapraklar diyor ses yapıyor diyor ve köpekler merak edip ne oluyor lan orada, köpek sesi mi var, bir köpek yardım mı istiyor falan diye aşağı atlıyor diyor. Şimdi bir teori bu.
good boys
Falan. Şimdi bu kız bunu araştırmaya gidiyor, tamam mı?
over the bridge.
Hendrix.
Bu adam bu köprüde köpeği ölen, atlayan, gezdirirken adam köpeğini, köpek aşağı atlamış. O insanlardan biri.
Hendrix.
Aye.
Bakın bu diyor köpeğim diyor.
Aw. What
Bak bu. Tipi bak Allah'ım, şunun kafaya bak hele. Atlamış garibin, kulağa bak hele.
kind of dog is this?
Atlamış buradan, ne oluyor la demiş orada demiş, atlamış.
It's like a golden collie.
So tell me about what happened when you walked.
Ne olduğunu anlatın diyor. İşte yürütüyordum amına diyor.
We were walking over the bridge back up it was.
Düştü atladı diyor köpek diyor birden diyor.
Mm-hmm.
Because it stayed where it fell.
Şok oldum diyor.
Mm-hmm.
Neyse işte
No.
Don't have any specific of like
diyor falan filan. Aa işte uzadı, uzatma lan 15 dakika hadi. Neyse işte.
I was very interested to, that's right,
Sonra bu adamla tanışıyor. Bu adamla. Bu adam da bu bölgede oturuyor, tamam mı? Bu bölgede oturan bir adam. Ve bununla tanışıyor ve bu bölgede bu konu hakkında kitap yazan bir yazar bu. Böyle kitabı var. Bak aşağı atlıyor köpekler. Onun kitabını yazmış.
behind this very strange
Bu ne lan burada? Bu ne oğlum?
mystery. Why hundreds of dogs are leaping.
Evet. Evet.
That it is perhaps an optical illusion that dogs
Şimdi evet, optical, bak ikinci seçenek. Optik illüzyon. Bir optik illüzyon olabilir. Böyle bir teorimiz de var diyor.
don't see beyond the parapets and the walls.
Evet.
They don't
Köpekler diyor duvarın arkasını göremiyorlar diyor. Dolayısıyla zannediyorlar ki orada bir yer var yine. Mallar atlıyorlar diyor. Ve ölüyorlar aşağı düşüp diyor.
know there's a 60-foot drop from the wall of the bridge down to the rocky berm below.
Bak.
60 foot.
60 feet, yes, is back twice.
Evet, evet. 60 feet, evet.
And it lady of
Neyse şimdi üçüncü kategorimiz.
And what do you think the jabbing finger was?
Üçüncü kategorimiz de şu.
the White Lady of Overtoun, Lady Overtoun herself,
Lady Overtoun. Overtoun Lady'si. Lady'yi ne diye çeviriyorsunuz Türkçe'ye? Lady. Lady diyorum, Lady Gaga diyorsun amına. Hayatında Lady mi gördün? Amına. Lady diyorum, Lady Gaga anlıyorsun oğlum. Yalan mı? Yaz Lady, Lady Gaga. Amına daha yeni çıkan videosunu izliyorsun. Oyna kız. Su içeceğim. Böyle severmiş köpeğini falan. Günün birinde buradan atlamış. Ondan sonracığıma da o günden beridir burası, bu köprü işte Overtoun Bridge. Kadın da Overtoun Lady'si falan filan.
being they're over
Where the dogs really
Ve şimdi şu arkada görmüş olduğunuz şatoda, bu şatoda da bu Overtoun Lady oturuyor. Overtoun Lady'nin varislerini
love to
the bridge itself, leaping right over the wall.
göreceksiniz şimdi. Varis çorabı.
in a trance.
Bakın bu varisleri bak.
I'm Amelia, good to meet you.
Melissa, good to meet you.
Bak çocukları artık falan filan artık bilmem ne.
Hello. Possible burning hatred.
Artık bunlar da moruklamış.
16, 17.
Annemiz böyleydi, carttı curttu. Neyse işte böyle bir mystery yani bu da.
Into the mind of a dog.
Geç, sıkıldım.
Hadi arkadaşlar, şimdi like atın.